Çayın yanında beş dakikada hazırlayabileceğiniz bir kek. Kekimizi eşit bir şekilde döküyoruz her tarafa. Selamünaleyküm arkadaşlar. Uysal Simit kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tarçınlı cevizli havuçlu kek yapacağız. Tarçınlı cevizli havuçlu kek tarifimize geçmeden önce Uysal Simit kanalına abone olmayı ve daha fazla tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Öncelikle şöyle bir mayonez tenceresi alıyoruz. Mayonez tenceresi yoksa derin bir kap da olabilir. beş adet yumurtamızı içine kırıyoruz. Kırmış olduğumuz beş adet yumurtanın içine şekerimizi ilave ediyoruz. iki yüz gram şekerimizi. Ve şimdi şekerle yumurtamızı iyice kabartıyoruz. Çırparaktan. Evinizde robot varsa robotla da çırpabilirsiniz. Daha güzel kabarır robotla. Yaklaşık bir beş dakika boyunca çırpmış olduğumuz şekerle yumurtayı görebilirsiniz, şöyle iyice kabardı. Şimdi sıvı yağını ekliyoruz. Sıvı yağı ile de birazcık karıştırdıktan sonra sıvı yağımız yüz yetmiş beş gram olacak. İyice çırpıyoruz şimdi üç malzememizi. Şimdi iki yüz gram unumuzu ekliyoruz. elli gram kırık cevizimizi ekliyoruz. yirmi gram kabartma tozu, iki gram vanilya, yedi gram da tarçınımızı ekledikten sonra iki adet orta boy havucumuzu içine rendeliyoruz. Havuçlarımızı da rendeledikten sonra bütün malzemelerini içine döktük. Şimdi iyice çırpıyoruz.
Şu şekilde bakabilirsiniz. Şöyle. Harcımız hazır. Kekimiz hazır. Şimdi kekimizi hazırladık. Biz şimdi altı yüz gramlık bir baklava tepsisine döküyoruz. Siz borcama veyahut da yuvarlak bir fırın tepsisine de dökebilirsiniz. Harcımızı eşit bir şekilde döküyoruz. Baklava tepsimizin altına hamur, kekimiz yapışmasın diye şöyle bir yağlı kağıt serdik. Ters çevireceğimiz için kekimizi altına yapışmaması gerekiyor. Şimdi döküyoruz kekimizi. Eşit bir şekilde döküyoruz her tarafa. Bir nikah yardımıyla iyice sıyırdık içini. Şu şekilde düzeltme yapıyoruz. Eşit bir şekilde dağıtıyoruz her tarafına. Köşelere iyice yayın. Kekimiz güzel kabarsın. Eşit bir şekilde kabarsın. Biz fırını kekimizi çırpmaya başlamadan önce yaktık. Siz de öyle yapın. Önceden ısıtmış olduğumuz yüz altmış derecelik fırında ilk yirmi beş dakika hiç kapağını açmadan otuz dakika boyunca pişiriyoruz. Kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Kekimiz yirmi beş dakika boyunca pişti. Şimdi kontrol ediyoruz. Şu şekilde. Bunun beş dakika daha pişmesi gerekiyor. Ortası daha çok yumuşak. Kekimiz beş dakika daha pişti. Şimdi çıkartıyoruz. Şu şekilde kekimiz üstüne bastım mı diye geri kalkacak. Şöyle.
Az soğuduktan sonra ters çevirme işlemini yapacağız. Kekimiz bir beş dakika boyunca soğudu. Şimdi kenarlarını kesiyoruz. Altındaki kağıdı almak için ters çevireceğiz. Şu şekilde. Kekimiz çok güzel bir şekilde pişmiş. Kekimizin tabanı hafif yapıştıysa eğer şöyle bir bıçak yardımıyla vuraraktan düşürebilirsiniz kekimizi. Şu şekilde kekimize bakıyoruz. Altı da çok güzel pişmiş. Kağıdını çıkartıyoruz. Kekimizi çıkarttık. Şimdi geri yerine koyuyoruz. Kekimizi şöyle geri yerine bırakıyoruz. Daha sonra eşit bir şekilde şöyle bir, iki, ortadan üç parçaya bölüyoruz. Yanlardan da bir, iki, üç, dört. dört parçaya bölüyoruz. Şu şekilde kekimizi kestik. İsterseniz sade yiyebilirsiniz. İsterseniz çikolata ile süsleyebilirsiniz. Biz çikolata ile süsleyeceğiz. Şöyle bir poşetimize kattık çikolatamızı. Siz buzdolabı poşetine de katabilirsiniz. Biz şöyle bir torbaya kattık, kullanıyoruz. Ucunu çok küçük bir şekilde açtık. Şöyle bakabilirsiniz. Şimdi süsleme işlemine geçiyoruz. Şimdi ortalarına şu şekilde de bırakabilirsiniz. Süsleme işi sizin hayal gücünüze kalmış. Ne şekilde isterseniz o şekilde süsleyebilirsiniz. Şöyle üzerlerine bir adet ceviz koyuyoruz.
Dilerseniz şunların üzerlerine Hindistan cevizi de atabilirsiniz veya çam fıstığı, yeşil yeşil güzel gözükebilir. Kekimizi fırından çıkarttık, süsledik. Şimdi benim en sevdiğim aşamaya geldik. Tadına bakma aşamasına geldik. Şöyle yapısını görebiliyorsunuz. Tarçını, havucu. Şu şekilde bir servis tabağına alıyoruz. Dilerseniz servis tabağını süsleyebilirsiniz. Çikolata ile şimdi isterseniz servis tabağını da şu şekilde süsleyebilirsiniz. Şimdi kekimizin tadına bakabiliriz. Kekimizin içi yapısını görebiliyorsunuz. Tarçını, cevizi içinde çok güzel şekilde gözüküyorlar. Havuç. Kamil Ustam şöyle sen de bakabilirsin tadına. Çayın yanında beş dakikada hazırlayabileceğiniz bir kek. Şöyle. Kekimiz hazır. Tadına baktık. Çok güzel olmuş. Siz de yapabilirsiniz bunu evinizde. Sağımda ve solumda bulunan videolara gidebilir. Ortadaki butondan kanalımıza abone olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, videonun altına yorum atmayı unutmayın. Afiyet olsun. Yemeğe devam edebiliriz.